Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'na, tabi devlet memurlarının hepsini ilgilendiriyor. Emeklilikle ilgili gönderdiğim dilekçeye cevap geldi. Yazının üstüne bir not ilsu yaptı. Önce telefonla görüştük. Diğer videolarda söylemiştik. Konu bizim ilgi alanımızda, uzmanlığımızda kimse yok. Çalışma Bakanlığı'na yönlendirdiler. Destek Hizmet Birimi. Biz Milli Eğitim Bakanlığı Personel Dairesi'ne yazmıştık. Şu da benim orijinal gönderdiğim şey. Adres kısımlarını ve TC kısımlarını kapattığım için öyle yaptım. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullandığı orijinal zarf. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar, size bir senaryo çizdim. İki tane memur arkadaşımız var. FETÖ'den olabilir. Ya FETÖ bugünlük mevzu. Bundan 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl, 100 yıl önce ve sonra FETÖ diye bir şey olmayacak. Şimdi iki tane memur arkadaş var. İkisi de yeni mezunlar ve bir günlük devlet memurluğuna, atıyorum KPSS ile atanmışlar olsun. Hani 10 yıl sonra KPSS olur mu, 50 yıl sonra olur mu bilmiyoruz ama şimdi senaryomuzda iki tane memur arkadaşımız var ve devlet memurluğuna atanmış olsun bir günlükken ve her ikisi de ihraç yemiş olsun. Ahmet Hoca ihraç edildikten sonra bir günlük devlet memuruyken fiili olarak yapmış olmasına gerek yok. Ataması atıyorum Kadıköy Lisesi'ne çıkmış olsun. Daha görev yerine gitmeden de ihraç yemiş olsun. 12,5 yıl davası sürmüş olsun. FETÖ'deki gibi komisyonlar vesaire. Bu esnada Ahmet hocamız esnaflık yapmış veya babasının durumu, maddi durumu iyi olsun. Ya esnaf ya da isteğe bağlı 4B ödemiş olsun. Buna mukabil Aslı hocamız ise ihraç edildikten sonra bir yerde işçi olarak çalışsın, 4A ödensin. Tam 12,5 yıl sonra her ikisi de devlet memurluğuna dönüş kararı alındığı zaman mahkeme tarafından iade, Aslı hocamız emeklilikteki 25 yılını doldurmuş olur. Çünkü 4A işçi sigortası iade edilmez. Ama 4B ister esnaf olarak kendi ödemiş olsun, ister isteğe bağlı. Memuriyeti çıktığı zaman bu 12,5 yıllık primleri yanıyor, sıfırlanıyor. Devlet bunun parasını iade ediyor. Borçlar Kanunu 2. madde. Kimse sebepsiz zenginleşemez. Efendime söyleyeyim. Ama Aslı Hanım işçi olarak çalıştığı için 12,5 yıl işçilikten, 12,5 yılda aynı tarihe mükerrer memuriyetten 25 yıl doldu, mis gibi emekli.